Düzce dört nokta iki büyüklüğündeki depremde sallandı. Çevre illerden de hissedilen depremde kent merkezindeki binalar sallanınca vatandaşlar evlerinden sokağa indi. Birçok vatandaş deprem sonrasında sokağa dökülürken çok korktuklarını ve sarsıntı biter bitmez sokağa indiklerini dile getirdiler.
Tamam hadi. Buraya gelsene. Kim var? Fazilet burada bak. Evde oturuyorduk. Akşam saatleriydi. Tam böyle e, televizyonu izlerken bir sallantı oldu. Biz de bu sallantıyla hemen kendimizi dışarıya attık. Baktık herkes zaten Düzce'de dışarıya çıkmış. Biz de onlarla birlikte şu anda tedirgin halde bekliyoruz. Bir artçı olacak mı diye şu an tedirginiz. Bekliyoruz. Fazilet! Fazilet!
Neler hissedebiliriz? Bu kaçıncı oldu ya? Korkuyoruz artık. İndik sokaklara işte yine bekliyoruz artık neyi bekliyorsak.
Evde, evde siz evdeydiniz herhalde.
Evde evdeydim, televizyon seyrediyordum. O bende bir tane muhabbet kuşu var. O çok kötü çırpındı. Çok kafeste çok korktu. Biz anladık zaten. Şimdi de indik aşağıya işte.
Ee, burada bekleyeceksiniz herhalde.
Biraz bekleriz de ne yapalım, çıkacağız. Biraz burada, biraz içeride, biraz dışarıda çıkacağız yani.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.